Herkese merhaba arkadaşlar. Mafya'nın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son parası olanlar bizi eziyordu. Ve yeni bir gündeyiz. Bakın Tommy yine don atlet bir şekilde evde oturuyor. Bu kendi yakışıklı mı zannediyor? Tribe giriyor, sürekli çıplak dolaşıyor. Daha da bir kızın elini tuttuğunu da görmedim ha. Gene gardıroptan kıyafetimizi seçip gidelim. Zaten iki tane giysim olduğu için pek kararsız kalmıyorum açıkçası. Tamam, bu giysiyi giyelim.
Ay onu mu giysem bunu mu giysem değil. Ay bunu mu giysem?
Evet, bunu giysem çünkü niye başka yok. Bay Angelo her zamanki gibi burada evsiz bir şekilde ısınıyor. Her zaman ellerini ısıtmakla başlıyor, yavaş yavaş göte iniyor. Ama ben bu adama çok üzülüyorum. Böyle arada geliyorum, vuruyorum. Isınması için dövüşüyoruz. Hatta onda ufak sürprizler yapıyorum. Sen! Yazıktır ya, yeminime buna öyle üzülüyorum arkadaşlar. Ne bir de hiç pes etmiyor. Sanki beni alacakmış gibi davranıyor. Bak donmuş ya, soğuktan donmuş ya, hiç karşılık veremiyor. Ya kalkma. Nasılsınız? Sanki sizin amısınız kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
<laughs> Ayol şaka yaptım. Güne her zaman böyle neşeli başlayalım. Birbirimizin kalbini kırmayalım. Silahçı dükkanına gidip kendime bir adet silah ve maymuncuk satın alacağım. Oradan da arkadaşlarımla her zamanki gibi hırsızlığa gideceğiz. Evet. Bu yaşlı adam üşüyor mu ya? Elleri titriyordu, yazıktır ya. Emmi dikkat et kendine ha. Valla sen iyisen ben iyiyim ha.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclisten dışarı.
Merhaba beyler, merhaba, size de günaydın. Ne içersiniz efendim? Bir adet am suyu.
Ne oluyor lan?
Ne kadar komik.
Oğlum ben bu esprilerimi de tam tam yapmayacağım. Maymuncukla şu kapıyı açmaya çalışacağım. Sanki sahibiymişim gibi. Evet tamam, açtık. Hadi hadi hadi. Haydi oğlum. Girelim içeriye. Kuyumcu bura mı oğlum? Bura ne? Böyle banka olmaz ama ya. Oğlum bu ne? Beyaz Saray gibi bir yere geldi amına. Böyle bir şey olur mu?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Baskın da yedik. Yoksa bu kaçışın bir planı mı?
2 seconds later.
Kaç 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 kaç. Hadi aç şu kapıyı, hadi gidelim hadi. Aç gidelim. Ya bunu 2 saat var ya, çok yavaş kıpırdıyor. Polis bey gelmeyin. Size ateş etmek istemiyorum. Ben polisimize ateş etmem. Çabuk ol Joe, çabuk ol. Hadi ben etrafı kolluyorum. Oo, bu kıpırdayana kadar 16 tane polis vurdum. 16 tane. Neymiş? 2 kilo altın çalmışız. Ulan polislerin böbreklerini satsak daha para eder. Oyunun saçmalığına, ızdırabına bak. Tamamdır dostum. Evde görüşürüz. Yolda yakayı ele vereyim deme sakın. Sen de yolda götünü vereyim deme sakın. <laughs> Basit bir görevdi ya. Gerçekte icap etmezdi. Merhaba, 2 adet prezervatif alabilir miyim? Aa, kapı açılıyormuş, pardon. Bakıyorum da sizde de hiç güzel ürünler yokmuş ayol. Allah sizin belanızı versin. İnsan korunmayacak mı? Kapat kapat.
Buzz off, mister.
Buyurun hanımefendi, tanıyamadım sizi. Benimle tanışmak mı istiyorsunuz? Çoraplarınız çok güzelmiş. Dikkatli ol lan. Adam gibi temizle. Şayzın. Aa! Polis niye bana ateş ediyor hemen amına? Beni yakaladılar ha. Kaç kaç kaç. Bu adam ne yapıyor? Motoru yanmış, tamir etmeye çalışıyor. Usta kolay gelsin, ben bu işlerde anlarım ha. Motorun bozuk gibi duruyor. Siyah duman çıkıyor la. Hele bir dur, ben bir içeri gireyim. Arabada anlıyorum. Ciddi anlamda anlıyorum ha. Bakayım hele ne sıkıntısı varmış. Evet. Bakıyorum şu an. Bir dakika usta, bir dakika, yanlış anladın ya. La yanlış anladın amına kodumun malı. Zaten 82 yaşında herifsin. İlla seni öldüreyim mi? Arabası da kendi gibi <laughs> bozuk. Her an patlayacakmış gibi duruyor. Aa, her köşe başında bir evsiz var. Merhaba, ben de bir zamanlar sizin gibiydim. Sonra hırsızlığa, jigololuğa başladım. Şu an çok şükür durumum iyi. Ama gerçekten de size şu an çok üzüldüm. İsterseniz benim evimde kalabilirsiniz. İşsize $1 verelim.
Here, go take a bath.
Al ihtiyar. Hayrını gör. He ya. İnsan bir teşekkür eder. Sen hala içki derdindesin ihtiyar. Bu sana uyarı ateşi olsun. Kalk.
No, please don't kill me.
Lütfen beni öldürme diyor. Polisler geliyor amına kodum. Aa, sen yüzünden yakalanacağım. Şayzın. Aile apartmanımıza hoş geldiniz. Kesinlikle içeride çok ahlaklı müşterilerimiz bulunmaktadır.
Aynen.
Hepsi birer ailedir. Asla ve asla eskortlar bu malikaneye, bu apartmana uğramaz. Joe diye bir temiz çocuk var zaten. O bırakmıyor, izin vermiyor böyle işlere. Allah Allah.
Hey there, handsome.
Hey merhaba yakışıklı. Aa, merhaba güzellik.
Joe ain't here right now. He said,
I see.
Siz nereden geliyorsunuz böyle?
too bad you pass. We could have partied.
Bir dahaki sefere diyor seninle bir şeyler yapalım bebeğim.
Maybe next time, doll. Bye.
Bence gitmesen de şu anda yapabiliriz. Niye gidiyorsunuz ki? Ulan var ya, 3'tür bu avrat bana uğruyor, bir türlü de nasiplenamadık ya.
That was something.
Nereye gidiyor? Bir peşinden koşamıyor muyum? Şu sütgenini almadan gitmiş yine. <clears throat> Bu ne? Aa!
Aa! Aa!
Aa, bizim eskorta kızıyor. Lan sen kimsin? Kimsin? Koş lan koş.
Hey, isn't that Joe's girl over there?
Koş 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 Vito koş. Bu fırsat bir de ayağına gelmez. Senin var ya, sen kimsin benim eskorta karışıyorsun? Senin ana avrat sikerim lan. Bırak lan hanımefendi, bırak. Neler oluyor burada?
Knock it
Hey ahbap, yavaştan uza hadi. Hadi. Sen de kimsin? Bunun kocasıyım lan.
Like hearing you talk to a lady like that.
Sana mı hesap vereceğim? Vallahi yeminle seni burada yan yatırırım.
And leave while
Hadi benim moda sokma. Hatun yanımdayken bak neler yapabileceğimin farkında bile değilsin. Çek o elini. Çek!
And you're gonna need a new set of
Yapıştırsana şunu boğazını böyle.
Get the fuck out of here.
Tamam mı?
That was the
Aslanım. He? Sil! Ya o dayak yemek istiyor ha. Gel buraya. Hop. Oğlum bu kız beni izlerken ben senden bir yumruk bile yersem namerdim lan.
2 seconds later.
Bir tane bile yersem... Aa, karışmayacaksın bundan sonra hanımefendiye. Bayanlara karşı nazik olacaksın, nazik. Lan beni vurdu, öldürdü. Özür dile bayandan. Lan özür dile, özür. İlla seni öldüreyim mi, onu mu istiyorsun? He? Mal oğlum mal ya. Saygısız. İt herif.
Thanks, handsome.
Teşekkürler yakışıklı, sana borçlandım. Evime gelip biraz kek yemeye ne dersin?
Piece of pie?
Seni bile yerim hatun.
But look,
Gerçekten sana bir ara uğrayacağım ha.
You'll like it.
Ama hoşuna gidecek, söz veriyorum.
I gotta get going now.
Aynen aynen. <laughs> Sonra görüşürüz, görüşürüz. Kraliçem ya, dur dur sana yolu açayım. Hatun bunun cesedini kaldırayım mı? Seni rahatsız etmesin. Şşt, sen itfaiyeyi ara. Bunu gelsin söndürsün bak. <laughs> Götü hele bak. Lan benim hatun nereye gitti kaşla göz arası? Aşkım ya. Memur bey, hatunu rahatsız ediyordu, ben iti geberttim. Cezasını çekmeye de razıyım, alın beni götürün. Açılın açılın baylar bayanlar, açılın. Cenazeye saygısızlık yapmayın, yapmayın hocam. Hanımefendi dikkatli ya. Hayırdır, hayat sigortasından para mı almaya çalışıyorsun? Kendi ben önüme atıyorsun. Sağ.
Fellas.
Nasılsınız, iyisiniz?
Luca Garino. He'd like to talk to you.
Merhaba, ben Vito.
This is Vito.
Bu işlere yeni adım attım.
No need to be so formal.
Resmiyete gerek yok. Bana Luca diyebilirsin.
Take a seat.
Bir sandalye çek Vito. Çekeriz Luca. Aynen usta, bize de bir parça et getir ya. Tabii kuyumcuyu soyduk, hemen ahbap olduk bunlarla. Ha, şehir benim olacak. Şu karşıda gördüğünüz kule var ya. Benim olacak, benim. Aa, çarpma çarpma hocam. Bir şey yok. Çok güzel. Ulan lan dikkatli ol be. He he. He, ağlama ağlama, sen pantolonu indireceğiz. Beni öldürmeyin lütfen. Ağzına veririz, ne öldürmesi canım benim. Bir karım var, yapmayın.
O karıyın amına koyayım.
Tamam, o karına bir sahip çıkarız. Üç erkek olarak aramızda bölüşürüz. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Bu adam iyi bir insan olsaydı biz öldürmezdik zaten. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Aa! Bizim herifi öldürmüş. Ben zaten bu şişko öldü. Şerefsiz köpek. Allah senin belanı versin. Görüyor musun? Vücuduna 82 kurşun aldı. Gider ayak da Henry'yi vurdu. Da bas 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 bas. Bas üf. Gaz etmedim ha. Bunu da herkes yapmaz ha. Tık tık tık.
Vito, hey, how you doing?
Kardeş, bacım ne yapıyorsun?
No, I just wanted to give you the money to pay off Papa's debt.
Sessiz ol.
Oh, Vito, that's great.
Size 2000 doları verip siktir olup gideceğim. Merak etmeyin, kimse size daha zarar da veremeyecek.
Don't be so sure, but it doesn't matter.
Anam nerede?
Where'd you get all this money,
Here, take it.
Bu kadar parayı nereden buldun?
Vito? You haven't done nothing you'll be sorry for, have you?
Ya sana ne, nereden bulduysan buldum öf.
Hey, don't worry. Everything's fine.
Alın bu parayı ve kendinize iyi bakın.
Better be going. I don't want Ma to see me. She asked her where I got the money too.
Anneme söyle ki helal yoldan kazanmış.
Don't worry, I'll make something up.
All right.
Kendi vücudunu kiralamış.
Give her a big kiss for me, okay?
I will.
Kimseye muçap. Evet, kendinize iyi bakın.
Take care of yourself, Vito.
Vito Scaletta.
Yeah? What's it to you?
Evet polis bey. Federal hisse kartlarını yasa dışı yollarla satmaktan dolayı tutuklusunuz, bizimle geliyorsunuz. Ben kesinlikle federal...
One of the gas stations.
Evet o kadar söyleyemiyorum bile, nasıl çalabilirim ki?
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Ulan sürekli hapse düşüyoruz ya. Benim bu kaderim ne olacak böyle? Mahkeme günü gelmiş.
That you stole national resources at a time when our country needs you, Mr.
Sonra tanıdıklar hepsi etrafımızda görüyorsunuz zaten. Bay Scaletta, sizin gibi savaş gazisinin daha
Scaletta.
The guy was good, but even he couldn't get me out of this one.
aklı başında olmasını beklerdim diyor.
It was a lost cause.
Adam iyiydi fakat beladan kurtaramadı.
3 months later,
3 ay sonra karara vardılar.
Vittorio Antonio Scaletta, for your crimes against the people of this city and of this great country, this court hereby sentences you 10 years federal penitentiary.
Vittorio Antonio Scaletta, bu şehrin halkına ve bu güzel ülkeye karşı işlediğiniz suçtan ötürü. Evet hakim bey, ne kadar da yavaş konuşuyorsunuz. Bu mahkeme sizi federal hapishanede 10 yıl hapse mahkum etmiştir. Çok pişmanım. Yani benim gençliğim hapishanede mi geçecek? Mafya her şeyi alan olduğu zaman. Mahkumlara bak nasıl da yamyam gibiler. Federal hapishane, hırsızlar, katiller, çocuk tacizcileri hepsi oradaydı.
thieves, murderers, child molesters, all the worst of it.
Kötünün de kötüsü. Pekala izleye geçin beyler. Beni tek... Ulan buranın kralı ben olacağım hapishanenin. Gardiyan! Aç kapıyı. Şu an içeriye giriyoruz. Allah sizin belanızı versin. Şerefsiz sapıklar. Tüh! Ben yüz kızartıcı bir suçtan ötürü buraya girmedim. Ben hırsızlıktan girdim. Sizi gidi sapık, tecavüzcü şerefsizler. Neyse ben yoluma devam edeyim. Bana sataşan olursa boynunu kırarım, onu söyleyeyim.
You want to make problems, you son of a bitch?
I'm sorry.
What's the matter? Don't speak the English?
Düzgün konuş.
Here.
Lan düzgün konuş, adama vurma! Vurma, yazıktır, günahtır gardiyan, vurma! Ona vurma, bana vur!
Sick fuck!
Aa!
Now, get your ass up and back in line.
Adam sırf dil bilmiyordu diye of nasıl eziyet uyguluyor.
No. Hey, smartass, don't make me repeat myself.
Hey sen çok bilmiş. Bana bunu tekrar atma, sıraya gel.
Back in line.
Aa! Bana vurma, ona vur. <laughs> Ama gardiyan sen böyle yapıyorsun ya, bize zulüm ediyorsun ya. Ben bunun hesabını... Ay! Hayla vuruyor. Senden sorarım ha. Abi.
Move it!
Tamam yürüyoruz, ne kızıyorsun ama. Bana 31 numaralı odayı verir misiniz? Benim için gerçekten de manevi bir değeri var. Hapishane ortamı böyle arkadaşlar. Suç işlerken iki kere düşünün. Dinleyin göt herifler.
My name is Captain Terrence Stone, and this is my prison.
Adım Kaptan Terence Stone ve burası benim hapishanem.
You're here on the inside because you can't behave like normal.
Buraya düştünüz çünkü dışarıda normal insanlar gibi davranmadınız. Yanlış yapmayın.
Your ass belongs to me now, and you'll do what I say, or you'll be sorry that you didn't!
Götleriniz artık benim ve ben ne dersem yapacaksınız. Yoksa yapmadığınız için üzülürsünüz.
Fuck with me and I'll fuck with your sorry ass all day long.
Beni sikmeye kalkın ve ben de sizin üzgün kıçınızı tüm gün boyunca sikeyim.
You were sent here to be rehabilitated and rehabilitate you.
Adam olmak için buradasınız ve sizi adam edeceğiz. Bizim adamlığımız sizi adam eder gardiyan.
Okay, you assholes.
Ha.
Up.
Hepimizi askerler gibi tıraş edecekler.
Now get in line and follow me.
Of, ilk günden dayağımızı da yedik de ben kendimi öyle ezdirmem.
Welcome to the salon, ladies.
Usta yanlara al üstü kalsın ya.
You're gonna look.
Yo, istediğimiz gibi almıyor, hepimizi üçe vuruyor. Sakallar, bıyık hepsi gidiyor.
Shut your face, cue ball.
Bizim tipsiz yapıyorlar. Tıraşımızı da olduk. Merhaba, acıktım ya.
Okay, let's go.
Tamam hadi yürüyün. Ben diyorum acıktım diye yürüyün.
Hey, shit for brains. Do what you're fucking told.
Gardiyan bey ben yürüdüm ya. İşte yürüdüm ne? Acıktım ya. Bana birazcık yemek verir misiniz?
Trying to piss me off?
Ya acıktım ha. Sen hiç acıkmıyor musun? Ama anan acıkıyordu, sürekli geceleri beni çağırıyordu. Dinle yumuşak oğlan.
Do what you're told.
Eğer sana söyleneni yapmazsan seni deliğe sıkıştıracağız.
We're gonna stick you in the hole.
Ne deliği? Göt deliği mi? <laughs> Ay. Senin götünü eşek sudan gelinceye kadar sike... Ulan bunlar ne bu kadar küfürlü konuşma ha. Bizde bir yerde var ya cinayet işlemiş adamız ha.
I can smell your new fish.
Kokunu alabiliyorum yeni balık ve güzel kokuyorsun.
Smell good.
Ulan eğer ki var ya bana sulanmaya kalkarsan seninkini keserim ha.
We're gonna home.
Keserim ha. O ağzına ve... Ulan açın şu kapıyı, bu adam bana sulanıyor, öldürürüm bunu ya. Gardiyan bey siz bu sapıkları nedir içeri almışsınız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hapishaneye düştük. Hayat her zaman istediğimiz gibi gitmiyor. Yaptığımız hırsızlıklar sonucu Allah belamızı verdi ve buradayız. Gelecek bölüm, yani bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hapishanede başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Oh.